Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım e, kahve falınızda neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim size de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> İstediğiniz bir şey çok var sizin. Bir şeyi o kadar çok istiyorsunuz ki özel hayatınızla alakalı. Siz onu gerçekleştireceksiniz. Yani şu an özel hayatınızla ilgili neyi çok istiyorsanız <clears throat> onu yapacaksınız. Bu yıl bitmeden onu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Çok istiyorsunuz ama. Siz çok temiz kalplisiniz. Bu dileğiniz, isteğiniz hızlı bir şekilde olacak. Kendinize inanın. Kendinize yeter ki siz güvenin derim dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz birinden gidip özür dileyeceksiniz. Birinin kalbini kırdınız mı son zamanlarda? Siz gidiyorsunuz, ondan özür diliyorsunuz. O kadar böyle bir üzülmüşsünüz ki onu kırdığınız için, üzdüğünüz için gidip onun gönlünü alacaksınız. Gidip ondan e, özür dileyeceksiniz. Onu söyleyebilirim size, özrünüzü de kabul edecek. Çünkü sizi seviyor. Bu uçak yolculuğunuz var. Bu yılın sonlarına doğru bir planınız var mı? Bu uçakla iki kişi gideceksiniz. Çok güzel bir yere gideceksiniz. Sonra işinizi çözüp geri geleceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada üç tane bozuk para görüyorum ben. Aranız bozuluyor sizin. Yani sizin sevgilinizle, nişanlınızla mı, eşinizle mi aranız bozuluyor. Bu durum sizi çok gerecek ve çok da sinirlendirecek. Çünkü sizi ilişkinize çok göz değiyor. Çok da nazar değiyor. Bu yüzden sizin aranız biraz bozulacak. Yine de siz e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Yani kimseye özel güzel giden şeylerinizi anlatmayın, söylemeyin derim. Çok koşturuyorsunuz. Böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bu azminizin karşılığını, e, mükafatını da alacaksınız. Yani bu kadar çok koşturmanın karşılığını siz alıyorsunuz dostlarım.
Burada kapalı tesettürlü esmer, renkli gözlü bir bayan tanıyor musunuz siz? Bir şeyler anlatacak. Geliyor sizin kapınıza. Böyle dökülecek yani. Şuydu, buydu, öbürüydü. Yani bayağı böyle size bir şeyler anlatacak. Ve buna siz de çok da şaşıracaksınız. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. O bayana kulak misafir olun, iyi dinleyin derim. Masa başı toplanmışsınız ailecek. Böyle güzel bir toplantı yapacaksınız. Çünkü sizin kafanız <clears throat> o kadar çok dolu, o kadar çok böyle bir dolu ki dediğim gibi kafanızı topluyorsunuz. Çok güzel bir plan yapacaksınız. Ailecek böyle ileriye dönük bir plan. Şu an ağrılı, sızılı bir dönemden geçiyorsunuz. Ama siz bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu ağrılı sızılı dönemden geçiyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Siz bunu yavaş yavaş adım adım atlatacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Çok kalabalık bir ortam var burada. Burada o kadar büyük kalabalık bir ortama gireceksiniz ki bu işinizle alakalı. Yani işinizi büyütmek için, siz işinizi geliştirmek için çok güzel, çok kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bu ortam size çok çok da iyi gelecek arkadaşlar. <clears throat> Burada salkım kiraz görüyorum ben. Yani sizin bereketiniz hane içine çok güzel bir şekilde girecek. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, böyle müthiş bir şekilde geliyor ve hane içerisine konuyor dostlarım. Çok koşturuyorsunuz siz. Böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, böyle o kadar çok, böyle o kadar çok koşturuyorsunuz ki bu koşturmacalarınızın karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız. Burada arkadaşlar bir şeyi böyle çok alışkanlık haline getirmişsiniz. Ama artık getirmeyeceksiniz. Çünkü üzülen taraf siz oluyorsunuz. Yani bir şeyi çok alışkanlık haline getirdim. Üzülen ben oluyorum diyorsunuz. Artık bir şeyleri alışkanlık haline getirmeyeceksiniz.
Sivas'ın S'si, Edirne, Manisa, Yozgat, İzmir, Muğla. Bu harflerin sizde gözü var. İsminde de olabilir. Bu harfler soy isminde de olabilir. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Sizde o kadar çok gözü var ki bayağı böyle bir göze ve nazara geliyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Çok aşırı ağırlık var sizde dostlarım. O kadar çok nazar, o kadar çok göz var ki üzerinizden bunları tamamen atacaksınız. Çok aşırı var ama onu söyleyeyim size. Burada sert sert bakan bir adam var. Böyle sinsi sinsi, böyle e, size böyle sert sert bakıyor arkadaşlar. Böyle cinslik yapıyor, moralinizi bozuyor. Esmer, iri yapılı. Böyle kaşları esmer, gözleri böyle iri, siyah saçlı, orta yaşlı bir adam. O kadar gıcık gıcık sinsi sinsi bakıyor ki buna çok dikkat edin. Çok fitne fesat bir adam bu tarif ettiğim kişi sizin. İşinizde, gücünüzde net söylüyorum, bu kişinin gözü var arkadaşlar. Yani sizin bu tarif ettiğim profili dikkat edin, etrafınızda sizin böyle bir profil var yani, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Göz deyince şöyle söyleyeyim. Normalde ben özel bakmıyorum. Ücretli belirli süreliğine kurşun dökeceğim. Hem de arkadaşlar YouTube izleyicilerim özel çok indirimli fiyatından dökeceğim kısa süreliğine. Instagram sayfam kahve falinda altı, açıklama kısmına yorumları da sabitleyeceğim. Asistanımdan YouTube'dan geliyorum derseniz ona göre size fiyat bilgisi verecektir. Kahve falı, çay falı, kurşun. Kısa süreliğine dökeceğim, onu söyleyeyim. Normalde hiç bakmıyorum ücretli, öyle söyleyeyim size. Çok yazan olduğu için bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Arkanızdan yorum yapanlar var. O kadar boş konuşuyorlar ki, o kadar böyle boş boş yorum yapıyorlar ki bunları artık dinlemeyin. Siz çok dinliyorsunuz. Böyle düşünüyorsunuz. Bunları kale alıyorsunuz. Onlar da şımarıyor. O yüzden bunları kale almayın. Bunları sakın ha sakın e, şımarttırmayın arkadaşlar. Şımarınca işte böyle boş boş konuşuyorlar böyle. Taviz veriyorsunuz çünkü. Artık dişinizi göstereceksiniz. Susmuşsunuz, susmuşsunuz siz karşı tarafa. Artık dediğim gibi <clears throat> dişinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Göstermezseniz siz daha da çok üzüleceksiniz.
Yolun sonuna geldiğinizi düşünüyorsunuz ama hiç de yolun sonuna gelmemişsiniz arkadaşlar. Daha yolun başındasınız. Siz işinizde gücünüzde hiç merak etmeyin, başarılı olacaksınız. Daha dediğim gibi yolun başındasınız. Sakın ha sakın pes etmeyin. Umutsuzluğa, ümitsizliğe sakın ha sakın da kapılmayın derim dostlarım. Bir anda yıldızınız çok yükselecek. Şu anda değil ama bir anda sizin yıldızınız bayağı böyle bir yükselecek arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Siz tırnaklarınızla kazıya kazıya bir yerlere varmışsınız. Ama bu durumu boş boş konuşanlar var. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. O zaman herkes gitsin bir yerlere arkadaşlar, yükselsin, barışma yapsın. Yani bir anda her şey olmuyor ki. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, koşturuyorsun, emek sarf ediyorsun. Bir anda da hemen her şey olmuyor. O yüzden arkanızdan konuşarak kale almayın. Şöyle söyleyeyim, iki tane burada arkadaşlar masa var. Biri nikah masası. Parlıyor, ben öyle yoruyorum. Diğeri de eğitim masası. Siz <coughs> eğitiminizi de özel hayatınızda tamamlıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bekar bayan, bekar erkekler, burada nikah var, evlilik var. Eğitimi yarım bırakanlar ya da eğitimini devam ettirmek isteyenler. Siz eğitiminizi de tamamlayacaksınız. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur. Her şeyi böyle yavaş yavaş nasipse e, düzene inşallah sokacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Gözünüze böyle soka soka hava atanlar var. Bir şey alıyorsun, görüyorum. Bir daha yani böyle söylüyorsun ki niye gözüme batırıyorsun ki? Görünen köy kılavuz istemez. Ben görüyorum, niye hala gözüme gözüme aldığın şeyleri sokuyorsun? Merak etmeyin, onlar düşecek. Kim hava attıysa onlar bir bir böyle teker teker adım adım böyle hepsi düşecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yeni yeni işler alacaksınız siz hayatınızda. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel yeni yeni işler alacaksınız. Bunlar size bayağı böyle bir de <clears throat> huzur verecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Bakalım tabakta neler çıkacak. Gözleri görüyor musunuz nasıl düşüyor? Yani sizin nazarlarınız, ken gözleriniz, kötü enerjileriniz. Bunlar <clears throat> tamamen çıkıyor, gidiyor ve çok da rahata inşallah e, kavuşuyorsunuz arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Dileğiniz bakın sizin etrafınızı sarmış. Yani dileğiniz de <clears throat> isteğiniz de etrafınızı sarmış. Hem de e, çok özel güzel bir şekilde sarmışlar. Yani iki dilek var. İkisi de olumlu inşallah nasipse dostlarım. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık böyle siz istemiyorsunuz kimseyi yanınızda. Çok yoranlar oldu beni. Bayan da dahil, erkek de dahil. Çok yoruldum, çok da bunaldım diyorsunuz. Kimseyi artık böyle bir istemeyeceksiniz hayatınızda. Ve şöyle söyleyeyim, daha da çok çıkartmaya da çalışacaksınız arkadaşlar. Çünkü <coughs> bayağı böyle bir sizi çok yormuşlar. Çok yorulmuşsunuz. Çantanızı, valizinizi almışsınız, gidiyorsunuz dostlarım. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. <laughs> Valizinizi, çantanızı almış gidiyorsunuz. Böyle hedefinize, hayalinize doğru çok güzel bir şekilde koşturacaksınız siz. Üzerinizdeki o kötü enerjileri atmam lazım diyorsunuz. Siz üzerinizdeki o kötü negatif enerjileri atacaksınız ve kafanızı da hiç merak etmeyin, rahatlatacaksınız dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Amacınız yükselmek, hedefiniz var çünkü işle alakalı. Yani ben yükselmeyi çok istiyorum, işimde, gücümde işte başarılı olmak istiyorum diyorsunuz. İşinize, gücünüze inşallah da başarılı olacaksınız. Yavaş yavaş keyifleriniz yerine de gelecek inşallah dostlarım. Çok böyle sıkılmışsınız konuşmalardan. Yani bazı konuşmalar sizi üzmeye başlamış. Siz de sıkılmışsınız. O yüzden bazı konuşan kişileri hayatınızdan çıkarıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, önceden çok ağlarmışsınız, böyle stres, sıkıntı. Artık kolay kolay ağlamayacağım diyorsunuz. Çok ağladım, üzüldüm, ağladım, üzüldüm diyorsunuz. Artık hiçbir şeye böyle kolay kolay ağlamayacaksınız ve e, üzülmeyeceksiniz de dostlarım, böyle söyleyeyim size. Yani gerektiği kadar zaten üzüldüm. Bu saatten sonra artık üzülmemem lazım diyorsunuz, üzülmeyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, bayağı bir tadilat var evin içinde. Bu hayırlı bir şeyden dolayı mı tadilat var bilmiyorum ama güzel bir evin içinde bir değişiklik yapacaksınız. Bu güzel şeyler için yapacaksınız hem de arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, şüphelendiğiniz iki kişi var sizin. <coughs> Bunların biri bayan, diğeri erkek, şüpheleniyorsunuz. Neler acaba dönüyor? Böyle bayağı böyle bir şüpheleneceksiniz. Ve e, şüphelerinizde de haklı çıkacaksınız. Yani ben boş yere meğersem şüphelenmemişim, haklıymışım meğersem diyeceksiniz. Demek ki sizin de hissiyatınız, gözlemlemeniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel, özel bir şey bence dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.